Burası da arka tarafı.
Yaşayan var mı orada?
Var tabii.
Ha, ne güzel.
Bir şu ev kaldı.
Umarım duyar ee,
Şunlarda da oturuyorlar bu evlerde.
Satiye teyze bizi.
Allah Allah.
Hı hı.
Evet, o tek katlı bahsettiğim bina bu olabilir. Elmalar ne güzel görünüyor. Hı hı.
En doğalından.
Anne, araba geliyor. Resmen doksanlı yıllara ışınlandım şu anda.
Aynen.
Evet.
Üzümlere bak, ne üzüm var ya.
Evet, nedense çok üzüm var ya Devrek'te.
Oruk üzüm gibi.
Nerede?
Üzümlerde ne kadar var diyor.
Zamanı olsaydı <laughs> bir çuval toplardık. Bak burada da bina vardı. Burası yıkılmış galiba.
Burası baksana.
Zeynep bu okula geliyor işte.
Hı.
Evet, Gazi İlköğretim Okulu burası.
Evet. Arka kısmı ama.
Bizim köydeki Ercan öğretmen de burada
Nereye gidecek?
Ha?
öğretmenlik yapıyordu.
Hangi okula?
Buraya gelecek.
Ha, gene buraya.
Hı hı.
Kuzenin çocuğu burada okuyormuş, Zeynep.
Pembe evde öğretmenler evi.
<laughs>
Hı.
Bir tarihi canlandırıyoruz. Biraz kulaklarım ağır işitiyor dedi. <laughs> Ona göre ee, biraz bağıracağız.
Hı.
Ben sizi duyarım dedi, merak etme dedi. Ve meşhur evimize geliyoruz. Kayalık Sokak'tayız. Devrek Kayalık Sokağı bilenler lütfen yazsınlar. Burada çocukluğu geçenler.
Geldiğimizde ya.
Hı hı. Geldik anne. Belki çocukluk arkadaşlarım olurum. Evet, geldik. Burada aşağıya inen bir merdiveni vardı. Şöyle oralar.
Aşağıya merdivenden gidiyorduk değil mi?
Evet, evet. Şöyle.
Buradan
Burası değil mi?
Evet, evet.
gidiyordum işte. Ay kedicikler.
Fıstık, kediler var burada. Kayalık Sokak. Evet, burası da bizim ev.
Burası kapısı da.
Eski.
Evet.
Beşiktaş aşkım.
Satiye teyze.